Ne yazıyormuş fermanda?
Şiirler yazdırmış padişah. İnsanoğlunu affetsin, geri dönsünler diye.
Gerçek mi bu?
Bilmem. Ama şöyle bir şey duydum zamanında. Masalları seversen, eğer masal anlattığın insanları seversen, anlattığın her şey gerçektir. Geldi galiba.
Bakayım.
Bak.
Evet. Buyurun. Bakalım nasıl olmuş. Hayır, o kadar da kötü değil. Ne?
Çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Kötüsün.
Hayır değilim.
Hayır. Evet de değilsin. Şakaydı sadece. Seni tanıyorum Suna. Ne kadar iyi bir insan olduğunu biliyorum. Çocukların için ne kadar çabaladığını biliyorum. Sadece o da değil. Bekir için bile ne kadar gözyaşı döktüğünü gördüm. Üzülme sen. Bekir kurtulacak.
Tabii ki kurtulacak.
Oo, aşçılık falan derken kendi işimi unuttum. Benim emniyete gitmem gerek.
Tamam.
Ama sen onları bitir lütfen, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
Gel.
Yusuf, nasıl rast geldim bari?
Geldi geldi Davut Reis. Kusura bakma ya, seni de böyle telaşa verdik ama.
<laughs> Ben de birden anlayamadım zaten. Baktım motor gidiyor. <laughs> Ne oluyor dedim. <laughs> Hanım kızımız kim?
Arkadaşım.
Kusura bakma kızım. <laughs> Yusuf'u ilk defa bir kızla görüyorum da. <laughs> Merakım ondan. <laughs> Bayağı da yakalamışsın ha.
Yağmur'un şansı. Zaten yarısı senin Davut Reis. Biz gidelim de şunu ehline pişirtelim.
Ehline kime?
Gidince görürsün. Kolay gelsin.
Sağ olasın.